Bak Firavun'un sarayında bile kadının beyanı esas değildi, biliyor musun? Ya Türkiye Firavun'un sarayından beter bir yer değil herhalde, değil mi? Firavun'un sarayında dahi, şimdi ayetle ispatlayacağım size. Ayet okuyacağım Kur'an'dan, ayet okuyacağım size. Ayetle ispatlayacağım. Firavun'un sarayında bile kadının beyanı esas değildi. Ya sırf kadının değil, erkeğin de beyanı esas değildir. Zenginin de beyanı esas değildir. Ya sahabilerin bile beyanı esas değildi. Peygamber aleyhisselam şahit getirin diyordu. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz ne dedi bir gün? Halifeyken geceleri geziyordu sokakta huzuru sağlasın diye. Bir baktı ki birileri zina yapıyor. Çıktı hutbeye, dedi ki ben dedi emir el müminin olarak zina yapan birini görsem cezalandırabilir miyim dedi. Halifenin beyanı esastır. Dedi mi? Devletin başı benim. Ümmetin başı benim. Benim beyanım esas olması lazım dedi mi? Sordu, dedi ki ben şahit, ben gördüm. Bunları cezalandırabilir miyim? Kim kalktı ayağa? Hazreti Ali kalktı, dedi ki hayır ya emir el müminin. Şahidin var mı dedi, 4 tane. Şahidin varsa cezalandırırsın. Ama halife olman bu cezayı verme hakkı sende tanımıyor. Hani beyan esastı? Kim çıkarttı bunu başımıza ya? Bak şimdi. Estağfirullah. Yusuf suresi 25. ayet, Yusuf suresinin 4 ayetinden ta 101'e kadar Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlatıyor. Yusuf Aleyhisselam'ın gençliğini, kardeşlerinin ona olan düşmanlığını, fesadını, hasedini, işte kuyuya atılmasını, kuyudan bulunmasını. Bu bakanın, bu Maliye Bakanı'nın hanımı Züleyha annemiz diyorum çünkü sonra eşi olacak. Yusuf Aleyhisselam'a dayanamıyor. Tevessül ediyor. Yani ona ait olmak, sahip olmak istiyor. Ondan faydalanmak istiyor. Kıssa bu. Yusuf Aleyhisselam'ı çağırıyor bir gün, tuzak kuruyor ona. Dayanamıyor. Odada ona kastediyor. Kastedince Yusuf Aleyhisselam anlatıyor, oraları geçiyorum hızlı. Şimdi kadının beyanı esas mı değil mi? Firavun'un sarayına gidiyoruz. Şeriat yok. Firavun sarayına gidiyoruz. Değil ki benim Müslüman ülkemde Firavun'un sarayında olmayan bir şey nasıl kabul edebiliriz ya? Bak ne diyor. Estağfirullah. Vestebekal bâbe. Saldırınca Züleyha annemiz üstüne atlayınca ikisi birden kapıya koşturdular. Ve kaddet kamisahu min dubirin. Züleyha annemiz ona böyle bir hamle yaptı. Gömleğini sırtından yırttı. Yakalamak istedi onu yani. O kaçıyor. Yusuf Aleyhisselam kaçıyor. Züleyha annemiz kovalıyor. Tam kapının oraya kadar geldiler. Züleyha annemiz bir çekti. Cart dedi, yırttı gömleği arkadan. Yusuf Aleyhisselam'ın tam o anda ve elfeya seyyideha ledel bab. Tam böyle cart dedi yırtıldı. Tak dedi kapı açıldı. Züleyha annemizin kocası geldi, Maliye Bakanı.
Evli ha Züleyha annemiz bu arada. Maliye Bakanı ile karşı karşıya kaldılar. Sonra Züleyha annemiz panik yaptı tabi. Odalarında, özel odalarında yabancı erkek yani Yusuf Aleyhisselam tam da kapıda böyle bir kanter içinde kalınmış, belki bir mücadele. Hemen dönüyor diyor ki kocasına Züleyha annemiz, مَا cezâ'u men erâde bi ehlike sû'e. Ya diyor senin diyor ailene kötü iş yapanın cezası nedir diyor. Ancak ve ancak illa ey yuscene ev azabun elim. Bunun diyor cezası ya hapis ya da büyük bir azap, katletmelisiniz bunu diyor. Korkuyor çünkü. Kocasını aldatırken yakalandı ya. O korkuyla Yusuf Aleyhisselam'a iftira atıyor. Kadının beyanı esas mı? Bak şimdi. Bana diyor tecavüz etmeye kalktı diyor bu. Hadi diyor bunun diyor cezası, sen devlet bakanısın. Bunun cezası ne olması lazım? Ya bunu bir hapse atacaksın ya da buna büyük bir azap vermen lazım senin diyor. Bak kadının beyanı esas olsaydı ne olacaktı? Sonra Yusuf Aleyhisselam dönüyor diyor ki Kale hiye ravedetni an nefsi. Hayır diyor, bu benden faydalanmak istedi ya. Bu bana saldırdı diyor yani. Şimdi iki tane beyan çıktı ortaya. Bugünkü kanun 6284. maddeye göre Yusuf Aleyhisselam'ın anında ceza alması lazım. Kameraya bakmaya gerek yok. Şahide de gerek yok. Ama bak ayet ne diyor? Ve şehide şahidun min ehliha. Kadının yani Züleyha annemizin ailesinden bir şahit çıkıyor. Şahitlik yapacak bir adam çıkıyor ortaya. Diyor ki bir adam çıkıyor hem de Züleyha annemizin ailesinden. İn kâne kamisuhu kudde min kubilin. Eğer ki diyor Yusuf'un diyor gömleği önden yırtılmışsa, mahkeme çıkıyor bak ortaya. Ayaküstü muhakeme var. Kadının beyanı esas değil bak. Kadının beyanı esas olsaydı yaka paça alınması lazımdı. Diyor ki gömlek önden yırtıldıysa fesadakat ve huve minel kâzibîn. Eğer diyor kadın Yusuf'un gömleği önden yırtıldıysa bu kadın doğru söylüyor. Bu adam da yalancıdır. Devam ediyor. Ve in kâne kamisuhu kudde min dübirin. Eğer ki diyor gömlek arkadan yırtıldıysa fekezebet. Bu kadın yalan söylüyor. Ve huve mines sadikin. Bu adam doğrudur diyor. Bak gördün mü? Muhakeme çıktı. Kadının beyanı esas mıymış? Firavun'un sarayında. Devam ediyor. Felemmâ ra'a kamisahu. Her ne zaman ki bu Aziz, bu Firavun'un Maliye Bakanı bir bakıyor ki gömleğe kudde min dubirin. Arkadan yırtılmış. Dedik ya tam kapıya giderken Züleyha annemiz asıldı Yusuf Aleyhisselam'a, gömlek buradan cart dedi gitti. Bir baktı ki arkadan yırtılmış, bu aradaki şahitlik yapan, hakimlik yapan dedi ki o Maliye Bakanı innehu min keydi künne. Bu diyor kadınların bir tuzağıdır.
Bu diyor kadınların kurduğu kadın tuzağıdır bu. Anlıyor. Demiyor benim karıma sen mi tecavüz ediyordun, kadının da beyanı esas diye. Demek ki kadının beyanı ne değilmiş? Bak bir daha söylüyorum. Adamın da beyanı esas değildir. Erkeğin de beyanı esas değildir. Kimsenin beyanı esas değildir. Peki kadının beyanı esas olursa, erkeğin beyanı esas olursa, efendim devlet memurunun beyanı esas olursa, esnafın, yani bir şeyin birinin beyanı esas olursa İslam'daki şahitlik hukukunu çöpe mi atacağız biz? Sonra diyor ki o Firavun'un Maliye Bakanı, inne keyde künne azim, şüphesiz ki kadınların tuzağı çok büyüktür. Ayet böyle. Diyor ki bu kadın tuzağıdır, kadınların da tuzağı çok büyüktür. Sonra Yusuf Aleyhisselam, ayet devam ediyor. Şimdi bunu niye size uzun uzun anlattım? Gördün mü? Ayetle sabit. Sen Müslüman mısın? Burası Müslüman bir Türkiye mi? Yani bu kadının beyanı esastır maddesi kimin kırmızı çizgisi ise çizgisi. Biz Müslümanlar olarak Allah'ın çizdiği çizgilere bakıyoruz. Ben Allah'ın nizamına bakıyorum. Kaç tane aileyi, kaç tane babayı, kaç tane adamı bu maddeyle mahvettiler, öldürdüler biliyor musunuz? Kahırlarından. Hiç kimsenin makamı, hiç kimsenin kuvveti, hiç kimsenin malı mülkü, hiç kimsenin nüfuzu Allah'ın çizdiği çizgiden daha kalın, daha gerçek değildir.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.